Ben Tülay, Osman Tural İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Evimdeki Tarih projesine katılmaktan mutluyum.
Ben Yusuf Berkan, Osman Tural İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Evimdeki Tarih projesine katılmaktan mutluyum.
Ben Zeynep Ecrin, Osman Tural İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Evimdeki Tarih projesine katılmaktan mutluyum.
Ben Zeynep Sude, Osman Tural İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Evimdeki Tarih projesine katılmaktan mutluyum.
Ben Şevval, Osman Tural İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Evimdeki Tarih projesine katılmaktan mutluyum.
Ben Rabia, Osman Tural İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Evimizdeki Tarih projesinden katılmaktan mutluyum.
Ben Fatma Nur, Osman Tural İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Anadolu'nun Dili Yunus projesine katılmaktan mutluyum.